Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Asgari ücrete Ocak ayında yüzde elli zam yapılmasına rağmen enflasyon oranının çok yüksek olması asgari ücretle geçinen vatandaşlarımızı çok zor durumda bıraktı. Bunun üzerine asgari ücrete yeniden bir zam daha yapılması söz konusu. Asgari ücrete ikinci zam yolunun açılması için yasa değişikliği ile komisyonun ikinci kez toplanmasının önünün açılması gerekiyor. Asgari ücrete yılbaşında yapılan yüzde elli buçukluk zamla birlikte işverenlerin maliyetini, işçinin yükünü azaltacak çok önemli hamle yapılmış ve ücretler üzerindeki gelir vergisi ve damga vergisi kaldırılmıştı. Şimdi ikinci bir toplantı ile yapılacak zam işverenlere ek bir yük getirecek. Bu nedenle yeni destek formülleri gündeme gelecek. Prim indirimi formülü. Asgari ücretten iki türlü prim alınıyor. Bunlardan ilki işçiden kesilen yüzde on dört oranındaki S G K primi. Bu primin beş bin dört liralık brüt asgari ücret içindeki miktarı yedi yüz lira. İkinci prim ise işveren sigorta payı olarak alınıyor. Bunun maliyeti üzerindeki etkisi ise yedi yüz yetmiş beş lira. Toplamda ödenen primler bin dört yüz yetmiş altı liraya ulaşıyor. Bunların dışında işsizlik sigortası için kesilen toplamda yüz elli lirayı bulan bir prim daha bulunuyor. Burada asgari ücrete yapılacak bir seyyanen zam primlerden indirim yapılarak karşılanabilir. Böylece asgari ücretin net miktarı artarken bu durum işverene maliyet olarak yansımaz. Yine bu indirimler belli oranda yapılarak işverenin de maliyetinin bir kısmını karşılaması sağlanabilir. Yılbaşında asgari ücrete yapılan zamdan sonra ikinci bir güncelleme böylece gündeme gelmiş oldu. Vergisiz asgari ücret hesabı. Brüt asgari ücret beş bin dört T L, S G K primi yüzde on dört, yedi yüz T L, işsizlik sigorta primi elli T L, kesintilerin toplamı yedi yüz elli T L, net asgari ücret dört bin iki yüz elli üç T L. İşverene maliyeti ise beş bin dört T L brüt ücret, S G K primi yüzde on beş buçuk, yedi yüz yetmiş beş T L, işveren işsizlik sigortası yüzde iki, yüz T L, toplam maliyet işverene maliyeti bir asgari ücretin beş bin sekiz yüz yetmiş dokuz T L'yi buluyor değerli izleyicilerimiz. Gelişmeleri takip edip sizlere an be an bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzun beğen tuşuna basar linkini paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.